TFF 1. Lig'de 95 günlük hasret sona erdi. Boluspor TFF 1. Lig'in 29. haftasında kendi sahasında Altınordu'yu konuk etti. Her iki takım da rakip kalede pozisyon anlamında varlık gösteremeyince birer puana razı oldular. Boluspor aldığı beraberlikle puanını 26'ya çıkardı. Karşılaşmaya Altınordu'nun vuruşu ile başlandı. Boluspor 13. dakikada gole yaklaştı. Mustafa Eskihellaç ceza sahası dışından sert vurdu, top üstten out'a çıktı. Kırmızı Beyazlılar bu dakikada ilk tehlikeli atağını geliştirdi. Karşılaşmanın ilk 15 dakikası golsüz eşitlikle geçildi. Boluspor maçın 44. dakikasında gole yaklaştı. Hayrullah'ın ceza sahası dışından çektiği sert şut önce Altınordu defansına çarptı, ardından üst direğe çarpıp oyun alanına geri döndü. Karşılaşmanın ilk yarısı 0-0 eşitlikle sona erdi. Maçın ikinci yarısına Boluspor'un vuruşuyla başlandı. Her iki takım da ikinci yarıya aynı 11'lerle başladı. Boluspor maçın 59. dakikasında gole yaklaştı. Bilal'in kullandığı serbest vuruş direğin üstünden out'a çıktı. Maçın sonuna 4 dakika süre ilave edildi. Karşılaşmanın son anlarında gol sesi çıkmayınca Boluspor kendi sahasında Altınordu ile 0-0 berabere kalarak haftayı bir puanla kapattı.